Öğlen Ajansı'nda yeniden birlikteyiz. Değerli izleyiciler, yardımcı doçent Doktor Ozan Örmeci ile sohbetimiz sürüyor. Türk dış politikasını konuşuyoruz. Türk dış politikasını noktalamadan önce Türkiye'nin gerek komşu ülkelerle gerekse diğer ülkelerle ilişkilerine baktığımız zaman neler söylenebilir?
Evet, 2014 yılında Suriye'yi ve Rusya'yı ele almış olduk. Tabii en önemli değişkenlerden biri Azerbaycan'la ilişkilerin çok iyi seviyeye gelmesi oldu. Çünkü birkaç sene öncesinde her ne kadar halkların birbirine kardeşlik duyguları ve sempatisi olsa da <clears throat> o dönem Ermenistan'la imzalanan protokoller ve bu Bursa'da oynanan Ermenistan-Türkiye maçına, Türkiye-Ermenistan maçına Azerbaycan bayraklarının girmesinin yasaklanması gibi bazı talihsiz olaylar nedeniyle ilişkiler çok gerilmişti. Ancak bu sene çok iyi götürüldü ilişkiler. Burada tabii her iki tarafın da iyi niyeti ve başarısı söz konusu. Ve çeşitli enerji anlaşmaları ve ulaşım projeleri hayata geçirildi. Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattı ve Bakü-Tiflis-Kars demiryolu projesi hayata geçirilecek önümüzdeki sene. Bunun yanında tabii ki savunma sanayi yönünde çok önemli işbirlikleri var ve birkaç ay önce o dönemki Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ü ziyarete gelmişti. Sayın İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Başkanı. Çok olumlu bir hava esti ikili ilişkilerde. Kültürel anlamda da yakınlaşma söz konusu. Bunun desteklenmesi için tabii önümüzdeki yıllarda sivil toplum kuruluşları, üniversiteler ve think tankler arasında da daha yakın işbirliği olursa bu ikili ülke arasındaki kardeşlik bağları artık güçlü ekonomik temellerde oturacak ve asla yıkılmayacak bir çizgiye gelecektir. Onun dışında tabii ki Türkiye'nin Yunanistan ve Kıbrıs anlamında çeşitli sorunları ortaya çıktı. Aslında birkaç sene öncesine kadar Yunanistan'la ilişkiler mükemmel seviyesindeydi. Ancak tabii ki Kıbrıs sorununda yaşanan gelişmeler, işte anlaşmazlıklara paralel olarak bu Kıbrıs açıklarındaki gazın Türkiye'siz bir alternatif şeklinde götürülmesi, İsrail, Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın bu yönde ve Mısır'ın bu yönde çeşitli arayışlara başlaması Türkiye ile ilişkileri biraz bozdu. Ancak burada da hiçbir zaman ilişkilerin gerginliğin ötesine geçmediğini belirtmeliyiz. Yani aslında Türkiye, Suriye konusunda yaşadığı sıkıntıya rağmen İran'la da ilişkiler düzeltilme yoluna girdi aslında. Irak'la Nuri El Maliki gittikten sonra hem merkezi hükümetle hem de zaten ilişkilerin çok iyi olduğu Kürdistan bölgesel yönetimiyle ilişkileri çok iyi götürüldü. Yani yeniden aslında Türkiye komşularla bir düzelme yoluna henüz girmedi ama girme yolunda bu sene ümit verdi. Azerbaycan'ı da bir komşu sayabiliriz tabii ki. İran düzeliyor gibi. Irak'la ilişkiler teröre, IŞİD'in varlığına rağmen kötü seviyede değil.
Bu açıdan başarılı bir yıl oldu. Ancak tabii ki Avrupa Birliği ile ilişkiler burada eleştirilebilir. Yani Türkiye'nin hala bir resmi hedefidir bu. Her ne kadar tabii siyasetçilerimiz çok sık dile getirmeseler de Avrupa Birliği tam üyeliği. Bu doğrultuda fazla adım atılamadı. Yani yeni başlıkların açılması, özellikle Fransa'da Sayın François Hollande'ın seçilmesinden sonra bir umut doğmuştu yeni başlıkların açılması. Ama yani bu konuda da biraz gerçekçi olmak gerekirse şu aşamada pek Avrupa'nın bu kadar göçmen karşıtlığı ve Müslüman karşıtlığının arttığı bir dönemde tabii Türkiye lehinde adım atması kolay olmuyor. Hem sol hem sağdaki liderlerin. Yine Angela Merkel'in bildiğimiz gibi Alman şansölyesi çok olumsuz bir tutumu var. Burada tabii İngiltere'nin desteği çok önemli. İngiltere, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği hedefine hep açık destek veren bir ülke. İngiliz Başbakanı Sayın Cameron kısa bir süre önce ülkemize ziyarette bulundu ve yineledi Türkiye'nin Avrupa Birliği yönündeki istencini. Ekonomik ilişkilerin arttırılması ve Suriye konusunda işbirliğine yönelik de açıklamaları oldu. Yani burada tabii ki şu an Avrupa Birliği içerisinde Almanya-Fransız ikilisi çok ağır bastığı için belki bu yönde olumlu bir hava yok. Ancak belki bu yönde Türkiye'de biraz daha efor sarf edebilir. İlişkileri çok germe ya da kopma noktasına değil, bu şekilde belki tam üyelik hedefi kolay kolay gerçekleşmeyecek bile olsa o yönde adımlar atılması Türkiye'ye uluslararası kamuoyunda, özellikle Batı nezdinde daha olumlu bir imaj verebilir. Bunun dışında genel bir değerlendirme yaparsak aslında bu 2000'lerin başından başlayan bir süreçtir. Türk dış politikasında müthiş bir dışa açılım ve proaktif politika izlenme dönemine geçtiğimizi görüyoruz. Yani bu konuda hakkını yememek lazım Türk dışişlerinin. Yani bunu hükümet gibi de düşünmeyelim. Bu Türk dışişlerinin başarısıdır. Ve müthiş bir aktiflik var. Daha geçtiğimiz gün işte bir Afrika ülkesiyle hatırlıyorum Sayın Davutoğlu lideriyle basın toplantısı düzenliyordu. Yani Afrika'da bile, Asya'da bile bütün ülkelerde artık dünyanın her yanında Türk büyükelçilikleri var ve müthiş bir aktif dış politika izleniyor. Bu açıdan tabii ki tebrik etmemiz lazım Türk devletini.
Biraz da Türkiye'nin iç siyasetine bakacak olursak bir operasyon gerçekleşti. Ondan bahsedeceğiz aslında. Geçtiğimiz günlerde de konuya yer vermiştik. Ancak 2015 genel seçimleri neleri getirecek? Hükümet kaynakları hem siyaset hem de istikrar dönemi olabileceğini dillendiriyorlar özellikle ama neler bekliyor acaba Türkiye'yi?
Evet, iç siyasette 2015 Haziran ayında yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'de genel seçimler yapılacak ve yani bu seçim çok önemli bir seçim.
Evet.
Bunu henüz Türk medyası belki yeterince fark edemedi. Ancak 2019'a kadar Türkiye'de bir erken seçim olmaması durumunda bir daha seçim yaşanmayacak. Yani 4 yıllık son derece geniş ve her türlü değişikliği kökten reformu yapmaya uygun bir ortam oluşacak. Bu yüzden çok kritik bir seçim ve tabii şunu da unutmayalım. Sayın Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olarak girmeyeceği ilk seçim olacak AK Parti'nin 2002'den bu yana. Bu anlamda 2014-2015 genel seçimleri Türkiye'nin rotasının çizileceği bir seçim olacaktır. Sayın Davutoğlu tabii başbakanlık koltuğuna oturduktan sonra bir alışma sürecinden geçti. Ancak şimdi tabii daha güvenli duruyor. Öte yandan muhalefet partilerinin yoğun çalışmaları var. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi yine çok aktif çabalar içerisinde. Ancak yani şu an Türkiye'de bütün bu yaşananlara rağmen siyasi kutuplaşma ve tablo kilitlenmiş gibi gözüküyor. Yani bir tarafta %40 gibi ve %55-40 arasında, o belki en kötü ihtimalle 38-37'ye düşebilen bir sağ muhafazakar, hatta İslami bir blok. Öte yandan %23 ile 28 arasında değişen bir sosyal demokrat, modernist, Atatürkçü bir kesim ve işte %10 ile %18 arasında gidip gelen bir milliyetçi taban ve %6, %10 arasında değişebilecek bir Kürt milliyetçisi taban olduğunu görüyoruz. Bu denklem çok oturdu Türkiye'ye. Yani bu denklemi değiştirebilmek için aktörlerden birinin çok farklı bir paradigma ve söylemle ortaya çıkması lazım. Bunu yapabilecek tabii en uygun parti de Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Hem sosyal demokrat olması, hem Atatürkçü kimliğinin bulunması, modernist ve batı yanlısı bir parti olması. Ancak birçok alanda da Türkiye'de yetişmiş en değerli uzmanları bulundurması sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tabloyu değiştirmek adına bir adım atıp atmayacağını önümüzdeki aylarda göreceğiz. Seçime de oldukça az bir zaman kaldı artık, 6 ay. Her ne kadar seçim yarışı daha çok son 2 ayda kızışsa da hazırlıkların önceden yapılması gerekiyor. Yani ama eğer bu şekilde Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı olmasına rağmen Türkiye'de şu an tabii fiili bir yarı başkanlık rejimi var. Onun da adını koymamız lazım. Parti kimliğinden dürüst olmamız gerekirse sıyrılmadı. Hala Adalet ve Kalkınma Partisi mensubu olarak hareket ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı gibi davranmıyor. Bu anlamda tabii ki seçim döneminde yine Erdoğan AKP mitinglerinde boy gösterecektir ve destek olacaktır. Bu da tabii Sayın Davutoğlu'nun elini güçlendirebilir. Buna karşın Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ve diğer aktörlerin de MHP ve işte HDP'nin de çeşitli arayışlar içerisine girmesi gerek. Şu an çok büyük bir ekonomik kriz ya da bir <clears throat> uluslararası jeopolitik deprem olmadığı sürece Türkiye'de taşların yerine oturduğu görülüyor. Dediğim gibi yani burada bir aktörlerden birinin oyunu değiştirecek, oyunu bozacak bir arayış içerisine girmesi gerek. Aksi takdirde şu anki dengeler içerisinde tabii ki %3, 5, belki 7-8 oranında kaymalar olabilir ve muhtemelen tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Anayasayı değiştirebilecek, bir başkanlık rejimini hayata geçirebilecek gibi bir çoğunluğu asla olmayacaktır seçim sonrasında. Ancak partilerin artık dediğim gibi eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yerine kendileri iktidara gelmek istiyorsa muhalefet partilerinin bir oyunu değiştirecek bir şey yapmaları lazım. Yoksa bu şekilde yine seçimler bu dengede gidecek gibi gözüküyor. Ama şu an tabii 6 ay, 6,5 ay olduğunda belirtelim seçimler.
Son yaşanan hadiselere gelecek olursak 14 Aralık fırtınası diyoruz. Özellikle bu konuyu ele aldığımız zaman bazı akademisyen arkadaşlarımız şu yorumda bulunmuşlardı. Hep yeni Türkiye vurgusu yapılıyor. Özellikle son açıklamalarda yeniden dile getiriliyor. Eski Türkiye'de kalan ve ayak bağı olanların bağı çözülüyor aslında yorumu getirilmişti. Onlar en azından hani dışlanıyor bu kapsamda, koparılıyor, gönderiliyor yorumu yapılmıştı. Hakikaten onlar tamamen temizleniyor mu yoksa bu süreç hani bu şekilde devam edecek mi? Neleri göreceğiz? Daha bu operasyonlarla falan karşılaşacak mıyız?
Yani tabii bilemiyorum ama çok çirkin bir ifade bu eski Türkiye, yeni Türkiye gibi laflar. Bizim bildiğimiz Türkiye'de bir devrim süreci yaşanmadı. Aynı anayasa hala 1982 anayasasıyla, yani askerin yaptığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptırdığı anayasayla yönetilen bir ülkedir Türkiye. Yani burada söylemsel düzeydeki aldatmacalara kanmamak lazım. Türkiye'nin hiçbir şeyi yeni değildir. 82 anayasasından sonra tabii ki reformlar yapılmıştır da bu reformlar bu son dönemde başlamamıştır. 91 yılındaki DYP, SHP hükümetiyle başlamıştır. Bu anlamda temizlenme, yeni eski gibi tartışmalar bence gereksizdir. Öte yandan bu tabii ki bir adli süreçtir. O açıdan ben dosyaları incelemeden ve hukukçu bir kimliğim de olmadığı için bu konuda yorum yapmak istemem. Sadece bu olayın siyaset bilimi açısından ve Türkiye'nin uluslararası imajı, yumuşak gücü açısından demokratik kalitesi anlamında yorumunu yapabilirim. Benim uzmanlık alanım bu çünkü. Bu açıdan yaklaştığımda maalesef Türkiye'nin bu yeni değil, 2007 yılından başlayarak dışarıya çok kötü bir görüntü verdiğini görüyoruz. Türkiye şu an yurt dışında öyle olmadığı halde algısı şu şekilde. Gazetecileri, dünyada en çok gazeteci hapseden bir ülke ve hukukun tamamen araçsallaştırıldığı ve siyasallaştırıldığı bir ülke. İktidara gelenlerin önceki dönemdeki iktidarlardan intikam almaya çalıştığı gibi son derece ilkel, bir devlet geleneği olmayan ancak bir çadır devletine yakışabilecek bir görüntü sergilendiğini görüyoruz. Bu son derece üzücü. Yani bu kadar Osmanlı tarihinden, Türk tarihinden, Cumhuriyet tarihinden bahsediliyor. Yani bir saygın bir devlet, düzgün bir devlet böyle şeyler yaşar mı? Ben de bunu sormak istiyorum. Generalleri terörist örgüt lideri olarak içeri alınıyor. Bu hangi normal bir ülkede, demokratik bir ülkede yaşanmış? Ya da bugün medyanın en çok satan gazetesi, en çok satan, en çok izlenen televizyon kanallarından birinin genel yayın yönetmeni tutuklanıyor, hapse atılıyor, sorgulanıyor. Yani bunlar çok garip ve çirkin şeyler. Bunları Türkiye'nin Nasıl böyle yollara girdiğini anlamakta güçlük çekiyorum. Bunların tabii ki düzeltilmesi gerek. Hiç hoş bir görüntü değil. Bunlar tabii ki adli bir süreç olduğu için belki müdahale etmemiz doğru olmaz. Ancak yani Türkiye'yi yöneten devlet adamlarının da adliyede böyle süreçlerin yaşanmaması adına Türkiye'nin hukuki altyapısını ve demokratik kalitesini belirli bir seviyeye getirmesi gerek. Yani belki böyle şeyler hani geri kalmış ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde olabilir. Ama Türkiye'yi biz gelişmiş bir ülke kabul etmek istiyoruz artık. Dünyanın 16. büyük ekonomisi, Avrupa Birliği üyeliği hesapları yapan bir ülke, işte bir enerji merkezine dönüşme hedefi var. Dış politikada dediğimiz gibi çok aktif bir ülke. Yani bu görüntüyü Türk devlet adamları gerçekten ülkeye yakıştırıyorlarsa ben daha fazla yorum yapmak istemeyeceğim ama bence en çok zararı kendileri görecektir bu şekilde devam ettiği sürece.
Bu konuya ilişkin son soru, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nden zaten bir kınama ve bir çağrı geldi, bir açıklama yapıldı. Ve Avrupa Birliği temsilcisi Mogherini'den yine Erdoğan'la görüşmüşlerdi Türkiye ziyaretinde. Karşılıklı bir diyalog da söz konusu oldu aslında. Bu süreç, yani bu yaşananlar Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini biraz zorlaştırır mı?
Tabii zorlaştırır. Zaten hiç olumlu sinyaller gelmiyordu. Raporlarda, ilerleme raporlarında eleştiriler çıkıyordu. Bu daha da olumsuza dönecektir. Yani, ve bu tabii ki sadece şey gibi düşünmemek lazım. Yani bu ekonomide de olumsuz etkilere neden olabilir. Yani bugün neden bir dış yatırımcı Çin gibi ya da başka ülkeler gibi iş gücünün çok daha ucuz olduğu ya da borsada daha yüksek karlara ulaşabileceği ülkeler varken Türkiye'yi tercih etsin ki böyle bir ortamda demokratik görüntüsü vermeyen, tamamen hukukun güçlünün elinde olduğu ve güçlünün güçsüzü ezmeye çalıştığı, intikam almaya çalıştığı bir ülke görüntüsündeki bir ülkeyi yabancı yatırımcı neden tercih etsin ki? Yani bu sadece siyasi ve hukuki değil, ekonomik açıdan, dış politika açısından da Türkiye'ye olumsuz geri dönüş yapacaktır. Yani bugün dünyaya baktığınızda Türkiye sürekli çalkantıların yaşandığı, hukuki süreçler, işte terör, mülteci sorunu vesaire bir ülke haline geldi. Yani bu, bilmiyorum, bence buradan sağlıklı bir şey çıkmaz. O yüzden bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Tabii ki hukuka müdahale anlamında değil ama hukuku temel aldığı hukuki altyapı, yasal altyapı düzeltilirse, yani gözaltı süreleri işte belli bir makul şeyle sınırlanır, tutukluluk süreleri makul şeyle sınırlanır, daha da Avrupa standartlarına getirilir, Almanya standartlarına getirilir. Öte yandan bu şekilde Haksız delil toplama, geçersiz delil toplama yolları ortadan kaldırılır. Telefon dinlemeleri ve bu şekilde Türk aydınları, Türk gazetecileri ve siyasetçilerini huzursuz eden telefon dinlemeleri ya da çeşitli işte görüntü kayıtlarının servisi gibi böyle çirkin faaliyetlerin önüne geçilebilirse hukuken, bunlar önünde devlet birimleri daha etkili bir güç oluşturabilirse o zaman tabii ki her şey rayına oturur. İnsanların yargılanmasında bir şey yoktur. Suçsuz oldukları ortaya çıkar ve insanlar böyle bir durumda tabii ki dışarıya daha da güçlü çıkar. Yani bir hukuki süreçlerin olmasını normal karşılayalım. Ancak verilen görüntü, işte sabaha karşı gözaltılar, polis eşliğinde böyle bir sanki toplama kampına götürülüyormuş gibi bir görüntü. Bunlar çok çirkin şeyler gerçekten. Yani burada nasıl Türk devlet adamları bunu düşünemiyor ya da düşünmek istemiyor, ben de hayret ediyorum tabii.
Peki biraz Türk dış politikasından, iç siyasetten konuştuk. Biraz da müzakereler ve burada gerçekleştirilecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yer vermek isterim. Ancak bir araya gidelim yeni başlıklara geçmeden.
Tabii.
Çok kısa bir ara ardından birlikteyiz.